Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Hep birlikte. Eğer neden eskiden çekmem derseniz şu kupadan da dolayı abi ben eski çekemiyordum ya. Yani zorlanıyordum arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle size şu bir şey söyleyeceğim. Ben bekleyin bir dakika. Spike'ım buradaymış. Şimdi bugün birlikte arkadaşlar şunları açacağız ve bugün Sarp uçurum, daha doğrusu duello'da bunu oynayacağız. Sarp uçurumda ne olabilir? Burada atışlarıyla yıkabilen karakter olarak bire Colt alacağım. Sonra 3'e zor durumda Spike alacağım. Ondan sonra tamam. Bekle bir dakika. 3'ten yıkıcı alsam iyi olur ya. Çünkü biliyorsunuz bu arada bayağı bir şey var. Duvar var bir de. Bu Brock alacağım. Nerede lan Brock? Ha, burada. Şuradan da şunu alalım şöyle. Bunu da bu açık. Tamam. Bu arada arkadaşlar hayır ya yapmayacağım. Yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar çok zor ya. Hani abimle oynuyorum desem başka da hani yani ben yapamıyorum. Neyse. Devam edelim. Bir de Brock mu aldım? Aa, doğru. Adam o Primo'yu almış. Adamın Ali Primo. Gel kanki böyle. Onu duvar için kullanacak diyenler haklısınız.
Gel kanki. Ölecek bu arada o. Ölmek istiyor, hatta öldü, şimdi öldü. Ben alacağım onu arkadaşlar. Nasıl Allah aşkına? Neyse, suda belki Ah, doğruya harcadım. Arkadaşlar, adamın menziline girmiyorum. Bakın, adamın menzilinde olmama rağmen ben hasar yiyorum. Hayır. Bu benim arkadaşlar, bir daha yapmayacağım. Kötüler. Sen aramızda kupalarla vs atacağım. Spako'yla. Adama da bir kere öldüremedik. Ne yapacağım acaba? Bak süper doldurayım. Arkadaşlar tam aman. Videoda ol- olduğumu söyleyemedim de. Çünkü adam yaşın şey yaptığı için neydi o ya? Arkadaş ne lanet bir oyuncuymuşsun ya. Adam zincir gibi dolanık değil mi? Bu sefer çift hesaplaşma gidiyorum. Bakalım ne yapacak. Brock'la girdim. Özellikle girdim bu arada. Az önce kullandım. Evet biliyorum. Bu arada arkadaş, bu arada eskiden böyle değildi. Ne oldu buna? Hayır. Halloween'da mıyız? Değil. Ama olabiliriz. Başka ülkelere göre Supercell'in olduğu şirketin olduğu yere göre şu an Halloween belki olabilir.
Bu bak onlar birbirini alsınlar. O şöyle. Alırız bu arada. Şurayı şöyle yıkarsam alırım.
Ooh, you got destroyed. Oh yeah, turning up the boombox.
Bak. Adam süpeni doldursa ne olur? Doldurmasa ne olur? Zaten 13 yüküm var. Ne yapabilirsin ki? Hayır. 13 yük de bana ne yapabilirsin ki? Kastı. Dükkanda bakalım ne varmış. Ya sana tıklamadım ya. Hayır şu an bunları alamam ya. Çok pahalılar. Bakın şu teklifi alsam çok rahatlayacağım aslında. Biliyor musunuz? Bu arada ücretsiz ödül ne? Ama senin al. 23 saat varmış daha. Mesela. O zaman akşamleyin çek.
Let's do this. For real?
Aga. Allah'tan hasar eşyasını almışım ya. Rahatladım. Baba baba baba. Baba baba baba. Gel kanki.
Whoa, whoa, whoa.
Ya beni öldüremezsiniz bu arada. Öldürdüm. Bir daha mikrofon açmayacağım. Siz onun ağzınızı asla açmayın. Bir nefret ettiğim şey arkadaşlar şu Edgar. Ed, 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 Ed. Bu sen al karakteri yansam. Ben Edgar mı alsam, Buzz mı alsam?
Let the saving begin!
Kostüm yok aga.
Time to make a splash!
O olsa aga bu adam bizim kulüpte değildi ki. Neyse. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ben çok şey bir insanımdır böyle. Titiz bir insan. Lan oyundan attı.